Marmara'nın yeni bölümünden hepinize merhaba. En son bir önceki bölümde Oço Tapınağı'nda birazcık Paskalya kesmiştim. Ee, devam ettim. Birazcık daha yumurta düşürdüm. Şu şekilde beş tane büyülü yumurtam var. Şurada da üç, altı, dokuz, on bir, on iki tane de karanlığın sandığım var. Bunları yeni farmladım. Bunları bir açalım hemen. Videonun başlangıcında sandık açmayla olsun. Şunları açalım. Ardından farmımıza kaldığımız yerden devam edelim. Tecrübe puanı, mavi iksir, kırmızı iksir. Ya bunlardan bir zümrüt küpe çıksa gerçekten güzel olacak da azap kılıcı artı dört, elektronik bunlar mı? Ah ah, bilezik mi çıktı? Vallahi bilezik çıktı ya. Bir an küpe sandım, heyecanlandım da yok. Tecrübe puanı, mavi ejderhaya artı dört. Yani o da bir para yine de çok değmez. Mavi iksir. Ya kötü arkadaşlar ya. Bunu acaba satsam mı diye düşünüyorum. Yani şu hiçbir para etmiyor ama küpe etse bir, bir buçuk won ediyor. Şunları açalım. Bunlardan kostüm bonus aktarımı çok güzel olur. Şu an yüz yirmi yüz otuz M. Yang mı çıktı cidden? Yang çıktı. Mavi inci. Yang. Ayüzütü. Ayüzütü dünya kadar var zaten. Baksanıza şuraya. Bunu eventte farmlamıştım. Yabani pet kitabı. Oo. Çok kötü çıktı. Neyse biz farmımıza devam edelim. Evet, cama bakarken şöyle iki tane tılsım gördüm. otuz beş R M'den. İkisini de bir alayım öncelikle. Şöyle göstereyim size daha sonra. Diğeri de otuz beş M olması lazım. Aynen bu. Şimdi ikisi de beş olsun. otuz beş M. Hani çok uygun. Bunu zaten efsunlamak böyle. yirmi buz yirmi karanlık var ikisinde de. Savunmaları var. Birisi yirmi toprak dört savunma. Yani bu dediğim gibi tam map farmı yapanlar için uygun. otuz beş M çok bedava bir fiyat. En azından yetmiş yetmiş beş M'den ben bunu pazara atarım. Yine böyle farm yaparak ticaretimize devam ettirelim. Evet, şu şekilde ilk, e, Paskalya metnimizi kestik. Bakalım büyülü yumurta atmış mı? Paskalya yumurtası. Ah, buraya atmış, güzel. Bu sa-, e, şu anda core event olduğu için iki tane de core işlenmemiş aldık. dört tane de karanlığın sandığı aldık. Bir tane de büyülü yumurta aldık. Başka metin bulmaya devam edeyim ben. Evet, şu şekilde ikinci Paskalya metnini de buldum. Bunu hemen şu polileri çekmeden, e, kıracağım. Yalnız yüz level bu. Bundan büyülü yumurta beklemiyorum. Tabii çarın at skill'i olmadığı için çok zorlanıyor. Acilen bu çara bir at skill'i yapmamız şart. Slotların içinden çıkamıyor. E, dediğim gibi yüz level metni bu. Bundan atmazsa şaşırmam. Genelde çünkü yüz on dört level olduğum için yüz beş level metninden atıyor. Bakalım hemen şunu da şöyle keselim. Şu bossları ittirmese çok rahat keseceğiz de saçma sapan ittiriyorlar. Heh, öldü galiba. Güzel. Bakalım bir, e, büyülü yumurta sanırım yok ama yine de bir bakayım. Karanlığın sandığı. Evet, büyülü yumurta atmamış.
Başka metin arayalım. Evet, şöyle bir Paskalya daha kestim. Bu yüz beş levelde şu yerde yatan slottan anlayabilirsiniz. Bu domuz binicisi gibi bir şey çıkıyor ya. O yüz beş levellerden çıkıyor. Ben hiç yüzden görmedim. Ama büyülü yumurta atmadı galiba. yüz beş levelin ilk defa büyülü yumurta attığını görmedim. Bir daha şöyle bir bakayım uzaktan. Evet, atmamış. Ama buradan bayağı bir karanlığın sandığı çıktı. Yanlış e, hesaplamadıysam bir altı tane falan karanlığın sandığı çıktı. Devam edelim farmımıza. Evet, şöyle bir Paskalya daha bulduk ama arkadaşımız dükkanda kase attı. Neyse, canı sağ olsun. İnşallah bize düşer diyeyim. Evet, bize düştü. Ee, bir büyülü yumurta daha aldık. Burada toplamda dört tane de karanlığın sandığı kasmış oldum. dört karanlığın sandığı, bir büyülü yumurta aldık. Devam edelim. Evet, şöyle bir Paskalya daha buldum. Şuradan beni çıkarmazlarsa hemen keseceğim. yüz level Paskalyası. Umarım büyülü yumurta atar. Sanki gördüm mü? Paskalya yumurtasıymış. Bir bakayım. Varsa çok güzel olur. Yani bugün birazcık şanssızız açıkçası. Çok düşmedi. Üzüldüm. Aha, büyülü mü? Büyülü yok. Ben bulursam kaydı açayım. Bu Yıldırım Dağları'nda doksan doksan beş Paskalyası oluyordu. Bunlardan atıyor mu hiç bilmiyorum. Sadece denemek için ve içeriğini size göstermek için geldim. Yan yana şöyle iki tane metin bulmuşken bir keseyim dedim. Şunları hemen keseyim, ardından da gidelim Paskalyalara. Bir tane doksan level buldum. Yani arada yirmi dört level fark var. Ben atma ihtimalini hiç görmüyorum. Ee, bir bakalım içinden ne atıyormuş bilmiyorum ben bunun hiç. Ee, bu sürgün slotlarından atıyor. Aynen, sürgün slotu atıyor. Bunlar bu arada arkadaşlar, şunlar altmış level olduğuna bakmayın. Boss diye geçiyor. Ha, mavi taş. Bunu alayım da belki on on beş eme satılır. Bunlar boss diye geçiyor. altmış level olduğuna bakmayın. Ben mesela şu an yüz yirmi levelde onları kessem bile mesela şu anda core event var ya, core eventini e, itemlerini atabiliyor. Mesela core düşebilir ya da işte muffin event var. Muffin düşebilir. Yani öyle bakın. Onun saçma bir drop'u var. Bu arada bundan atmasına ben imkan vermiyorum bu doksanlık. Aynen. Bir de doksan beşlik bulayım. Onun slotuna bakalım. Farkına bakalım. doksan beşlik ararken bir doksanlık daha buldum. Bunu da hemen parçalayalım. Zaten çok hızlı kırılıyor bunlar. Şöyle bir bakalım. Boş yani. Şunlardan belki bir core çıkarsa size event itemi attığını gösterebilirim ama şansıma da çıkmıyor değil mi? Çıkmadı aynen. Bakayım, belki doksandan bir büyülü yumurta alırız da çok büyük bir sürpriz olur bizim için de. Şöyle keselim. Kırıl artık. Boş atacak gibi. Aynen, boş attı. doksan beşlik aramaya devam edeyim ben. Ya doksan beşlik Paskalya'yı çok aradım arkadaşlar ama çok fazla farmlayan olduğu için bulamadım. Şimdilik şu, e, çıkardıklarımızı bir açalım. Çok fazla büyülü yumurtamız yok ama bayağı bir karanlığın sandığımız var. İlk önce şu büyülü yumurtalardan başlayalım. Güneş üstü çok kötü. Zen fasulyesi kötü. Cesur Pet kitabı çok kötü. Beyaz inci çok kötü. Yang çok kötü. Bu turda kötü aldık. Ee, karanlığın sandıklarını başlayalım.
Tecrübe. Mavi ejderha artı dört. Buna üzülmüyorum çünkü bunu mama olarak kullanıyorum peti kastığım için. Bu çok kötü. Bu da kötü. Ama bunu belki mama olarak yapabiliriz. Dursun. Pot. Çok kötü. Çok kötü. Ya şöyle bir zümrüt küpe ver de bir sonunda şu sandıktan da bir kar edelim ya. Gerçekten satmak yoluna gideceğim yoksa. Kötü. Şunlardan bir ortalama bir şey. Hiçbir şey yok değil mi? Kötü. Bu turda kötü büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani karanlığın sandıklarını bence satın. <laughs> Bence satın çünkü içinden hiçbir şey çıkmıyor. Ee, şimdi size güzel bir şey hazırlayacağım. Geliyorum hemen. Evet, şöyle hazırladım, geldim. Ben bu itemi çok seviyorum arkadaşlar. Mavi taş zırhı. Bunu bir dokuz yapmayı deneyeceğim. Şöyle hemen itemlerini topladım. İtemleri ucuzdu. Ee, bir sekize kadar bir kutsamayla yapalım. beş oldu, güzel. altı olmadı. E, bu kolay geçmiyor, bunu biliyorum. Öyle kutsamayla birazcık zor. Hani oyunda zaten item geçme şansı çok düşük. Birazcık deneyeceğim. Olmazsa e, artı altı artı yedi yapana kadar e, kendim atacağım. Sonra kayda gireceğim. Birazcık daha deneyelim. O bayağı yanıyor. Üzerimizde de bakır yok içeride, e, ay ışığı açılmadığı için. Artı bire de yanmazsın artık. Yok olacaksın. Evet, kutsamadan yemesi kötü. Kutsama zaten şu artı basma ürünlerinden çok daha pahalı. Keşke kutsamadan yemese. Bir son bir yüz seksen beş kutsama kalana kadar daha devam edeceğim. Baktım geçmiyor. Kendim basıp yüksek arttı size getireceğim denerken. Hadi dört ol. Tamam. beş ol. Tamam. altı ol. Bir daha beş ol. Tam kaydı kapatacağım. Geçiş tutuyor. Heh, tamam. Ben bunu bir birazcık deneyeyim geleyim. Evet, güzel bir yere getirdim. Şu anda artı yedi. sekize deneyeceğim. Belki sekiz bu kadar erken olduğu için dokuza bir kere denerim. Ondan sonra sekiz bırakıp satabilirim. Şöyle bir sekizini hemen yapalım. Olmadı. Bir daha tekrar bir yedi. Olmadı. Tekrar bir altı. Olmadı. Bu yine yok oluyor. Ben bir tekrar deneyeyim bunu. Evet, zırh beni bayağı yordu. Ee, bu arada şunların süresi gelmişken açayım hemen. Zırhı basacağız. Büyülü demir maden gelmiş bir tanesinden. Kötü. Yang kötü. Yang kötü. Yang kötü. Cesur. Ya bu gerçekten çok şanssızlık. Bu büyülü metal mi bu? Ha, yok değil. Bu şey ejderha parşömenine dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi gelelim zırha. Ee, zırh artı yedi şu an. Çok kutsama yedi ve ben bayağı bir üstüne artı basma itemi aldım, paradan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Geçiyorsun. Seri bir de dokuza vuruyorum seni. Yanacağına çok eminim.
Yandı. Sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yaklaşık bir iki iki buçuk on herhalde zarar ettik buradan. Bu arada hemen şunu da göstereyim size farmda düşürmüşken. Arkadaşlar şu Tanrıçanın gözyaşı dediğimiz itemin hani birçok kişi farklı yerlerde şu işe yaradığını falan söylüyor. Ben kendi bildiğim, kendi emin olduğum şeyi size söyleyeyim. Tanrıçanın gözyaşı e, at görevi yaptığınız zaman e, görevi tamamladıktan sonra seyise başarılı olup olmadığını kontrol etmek için gel- geldiğimizde bu başarı şansını arttırıyor. Yani at görevinin geçme şansını arttıran bir item. Ben bunu düzenli olarak at görevi yaptırdığım için kullanıyorum. İyi, iyi oldu düşmesi. Geçen gün camda bulamamıştım. Ee, bu da bilginiz dahilinde olsun. Ben şu artı basmaların hepsini pazara atayım acilen. Ee, sinirimi bozdu zırh baya. Evet, zırh talihsizliğinden sonra tekrar farma geri döndüm. Sonunda doksan beş Paskalya'sı bulabildim. Merak ediyorum bundan büyülü yumurta atıyor mu? Şu an saat e, dört beş civarı olduğu için iftardan önce buralar birazcık boş oluyor. Bir farmlayalım. doksan beş level metninden de yüz on dört level çara bu arada büyülü yumurta attı. Ben bir daha bulmaya devam edeyim. Hatta şu metni de buradayken keseyim. Devam edelim. Evet, bir doksan beşlik Paskalya daha buldum. Bakalım bundan da büyülü yumurta atacak mı? Şöyle bir bakalım. Paskalya attı. Büyülü yumurta atmadı. Devam edeyim. Bir doksan beş daha buldum. Hemen bunu da keselim. Umarım büyülü yumurta atar artık. Az önce attı sanırım, şansı attı. üçte bir attı doksan beşler. Bakalım başka var mı? Evet, tapınağa geldim. Bir yüz beş level Paskalya'sı daha kırdım. Buradan da büyülü yumurta atmadı. Bakalım devam edelim denemeye ama dropları çok az geldi bana ve bulması gerçekten zor arkadaşlar. Şöyle bir yüz level Paskalya'sı daha buldum. Burası bayağı slot kaynadı. Biraz slotu şöyle çekeyim. Tabi at skill'in olmamasının zararını çekiyoruz derken sersemledim. Hemen şurada slotu temizleyeyim. Bu arada yüz level Paskalya'sını ben daha çok seviyorum. Çünkü içinden şu salak domuz bincisini atmıyor. O gerçekten çok uğraştırıyor şu an çarı. Buzlu, buzlu tılsım olmadığı için. Şöyle hemen keselim. Pollerin de drop'unu atar. Ayrı ayrı kesmeye gerek yok. Paskalya yumurtası attı ama büyülü yine mi atmadı? Sanırım yine büyülü atmadı yanlış görmediysem. Evet, sanırım yine... Aa, büyülü yumurta atmış, çok güzel. Sonunda attı bir tane. Hemen şu karanlığın sandıklarını da toplayalım. Bunları hemen açacağım ben. Önceki Paskalya'dan kalanlar da duruyor. Bakayım başka bir şey göremiyorum. Evet, başka da bir şey yok. Şunları hemen burada açalım. Birikmesin, zaten hiçbir şey çıkmıyor. Tecrübe çıktı. Mavi iksir çıktı. Güzel. Çıkmıyor demek lazım herhalde. Hiçbir şey çıkmıyor. Yok. Bir tek bu çıktı. Güzel. Bu da herhalde üç dört M eder. Devam edelim kasmaya. Bir tane daha yüz level Paskalya'sı buldum. Bunu da kıralım. Bir, bir büyülü yumurta daha aldık. Toplamda büyülü yumurtamız beş oldu.
Bir yüz level paskalyası daha buldum. Hemen bunu da keselim. Bir büyülü yumurta. Çok sersem yedik ya. İki kere üst üste sersem yedik. Bundan atmadı. Bakalım başka yumurta var mı? Bir tane daha yüz level paskalyası buldum. üç tane poli attı bunun içinden. üç tane karanlığın sandığı aldık. Büyülü yumurta atmadı. Şunları hemen açalım. Bu çöp. Bu belki dört beş em edebilir. Bu da çöp. Devam. Evet, bir paskalya daha kestim. Şu yerlerin haline bakacak olursanız e, toplamda yedi tane poli attı. E, yine büyülü yumurta atmadı ama yedi tane karanlığın sandığı aldık. Bunları hemen açayım. Tecrübe yüzüğü geldi. Çelik geldi, çöp. Yank geldi. Çelik geldi. Siyam bu kaç? Artı dört. Bu mama satılır. Zırh çöp. on şimşek. Bunların hepsi çöp. Yani buradan bir dört M almış oldum. Büyülü yumurtayı gerçekten çok az atıyor. Full drop'uz aslında şu an. Bakalım birazcık daha deneyelim şansımızı. Olmadı, bırakırız burayı. Evet, bu sefer yüz beş paskalyası kırdık. Biraz zor oldu. yüz beşler daha zor oluyor. Bundan, bundan altmış. yüz beşlerden atıyor da yüzlerden garanti atmıyor. Kötü. Keşke yüz beş level olsaydı. Burada çok güzel farmlarmışız. Devam edelim. Arkadaşlar şurada Paskalya ararken size dediğim olay gerçekleşti. Şu altmış level kurtlar var ya, şunlar ateşliler. Bunlardan leveliniz far-, fark etmeksizin event itemlerini atıyor. Şu anda muffin eventi varmış mavi. Bakın bir tane daha attı. Bakayım bir şey veriyor mu bu ekstra? X P hareket hızı <laughs> veriyor. Bunu yine isteyene yansıtabilirim. Bunlardan çok oldu bende. Hazır açmışken şu doksan levelden de bir şey atmayacak. Yine de göstereyim. Bu dediğim olayı göstermiş oldum. Yani o altmış level kaplanlardan ben yüz on dört level olmama rağmen event drop'unu çok güzel alabiliyorum. Evet, doksan beş level Pascalis kesim doksan beşten attı. Ee, bu sefer Gaotama uçurumundayım. Birazcık da burada döneyim dedim. Güzel, bir tane aldık hemen. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ben Paskalya farmına kayıt almadan daha devam edeceğim. Bu yumurtaların üstüne ekleyeceğiz. Yaklaşık bir yirmi otuz tane yumurta yapalım. Ondan sonra toplu açımını size bir sonraki videoda göstereceğim. Ve, e, bir sonraki videoda aynı zamanda zaman çatlağına da girmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok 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 mutlu olurum.